Hadi bakalım bakalım bakalım, let's go. Oğlum ne kadar çok adam indi lan, ne oluyor? Aha. Batuhan'cım hoş geldin. Eyvallah. Üçüncü ayımız kutlu olsun. Her oyun nickname'imizin farklı gözükmesi için ne yapıyoruz abi? O partnerlere has bir şey ya. Sen ekstra bir şey yapamazsın onun için. Bu ne kanka? Ne yapıyorsun orada? Oğlum bu silah nasıl o kadar hızlı sıkabiliyor ya? Oğlum yine aynı şey ya. Bu ne? Allah Allah. Yine aynı şekilde öleceğim anasını satayım. Git lan, uzaklaş benden. Lan yürü git. Oyunun sesleri biraz fazla geliyor bana ya şu an. Niye böyle acaba? Bilemedim. Oturuşumuz tamam mı peki? Onlarda sıkıntı yok. Adam campliyor ki orada beni ya.
Sinirlendim. Hafif. Hafif bir sinir kapladı kanka içimi. M T lazım bize ya. Burayı, burayı tutladım. M T, M T. Ah, bulduk. Nice. Pompalı mermimiz de güzel. Hadi devam. Yapıştır. Oh, ucunu da buldum. Yemedi yanında hayat şimdi. Nice. Aa, ben bu aralar hiç normal oyun oynayamıyorum ya. Hep pompalı maçları dönüyor. Hep çünkü bu harita geliyor. Bu haritada da normal pek keyifli gelmiyor bana ya. Yoksa oynamayacağım yani. Normal oynanmıyor. Hiç zevk, zevkli gelmiyor bana bu. <clears throat> Hareketli modlar da gelecek. Şimdi bunlar geldi. Hareketlileri de yolda. Bunları da inşallah sonraki haftanın içinde e, gel sonraki ay diyeyim. Anca gelir. Bayağı bir mod koydum ama bugün ya. on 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 beş tane falan. Bayağı güzel şeyler de var işlerinde. Hayır bombası. Modlar küçük mü sanki? Ee, onları bakarım onlara ya ama küçük değil sanki. Sığabildiği kadar sığdırmaya çalıştık. Kanka peki sen orada çok açıkta değil misin ya? Sen de bir düşünsene acaba çok mu açıktayım değil miyim diye. Ne düşünüyorsun peki kardeşim bu konuda? Hani nasıl öldüğünü bana yorumlar mısın? Ey cicimen.
Biri daha gördüm burada. Lan o ne? Gitti, aldı gitti ya. Bize buggy şey lazım serisinden. Güzel arabalardan o var ya, hızlı. Pony pony. Pony lazım bize. <clears throat> Onu bir ayılamadım ya. Hmm, böyle değişik güzel şeyler olması lazım ki şu güne başlayayım artık. Çılgın maçlara bir başlayalım artık. Mesela şunun gibi. Bunlar orada bir şeyler yapıyorlar da dur bakayım ben bir araba değiştireyim ilk önce. Gücüm ben açay. Adamlar iki saattir savaşıyorlar kanka. Ben geldim bir koydum öldü herif. Ey önünü aç. Allah senin belanı vermesin kanka. What are you doing ya here? Why are you camping man? What the fuck? Yalnız elimi tersine ne koydum lan herife? yirmi terse çat. Let's go. O biri daha mı gelecek lan buraya? Yoksa bu karşıya mı gidiyor? <clears throat> Korna açıla açıla falan gidiyor ya artist. <clears throat> Pompalı bayağı güçlüymüş kanka. Benim elimde biraz daha güçlü ya. Tek atıyor hep. Hiç acımıyor. Oğlum nereye gidiyorsun kral sen ya? Pompalı tutan kedi emotu. Ya onları işte onlar da geliyor. Yolda bir şeyler daha var aklımda. Bir, bir, birkaç fikir daha var. Boş slotum da var. İnşallah hepsini yavaş yavaş yapıyoruz. Şu anki modlar çok tatlı ya bu arada. Çok fazla boş slotum var abi. Artık bazılarını da hani doldurmak için yaptırdım. on beş tane mod var orada. İşte sekiz tanesi falan gayet güzel. Diğerleri de değişik modlar böyle. Garip modlar. Çok fazla fikir de kalmadı artık yani. Oğlum ne oluyor lan? Bu ne şu anka ne yapıyorsun sen orada? E hacı buna sık, buna niye sıkmadı hiç bu çocuk? <clears throat> Oğlum boğazım. Ay çıldıracağım şimdi. Ha, o ne lan, herif ölmüş, ne olmuş? Depress. Onda da M T varmış ha. Wow. M T bu aralar moda. Ne oldu lan? Adam kill aldı oğlum altımda benim. Oğlum dur, yapma yapma yapma. Pompalım var, tek atarım. Abi. Sakalımız da yok ki dinlesinler. Sakalımız olsa dinlerdi. Ama biri daha araştırdı lan buraya.
<clears throat> Ha boğazımda bir yani kusura bakmayın bu maç bayağı bir şey böyle ne derler öksürdüm mü boğaz şeysi mi yaptım sesi yaptım ama bir rahat edemedim ya. A- alerjik sinüzit var da bende. Oğlum kanka sen Bro, what was that? Bro, seriously, what was that? Why did you kill yourself? Oğlum neden lan? Hani niye kendini öldürdü ki kral? An- anlamıyorum abi ya. Artık millet ben kill almayayım diye farklı yollara başvuruyor. Adam C dört tutuyor, kendisi C dörtte kapı atıyor. Fena başlamadık bu arada ha. Oyun güzel gidiyor maşallah. Monitöre doğru tüyleyeyim, tüylemeyeyim de. Su lekesi oluyor sonra. <clears throat> Oğlum biri daha geldi lan, bu ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum burada? Tam diyorum çıkacağım gideceğim. Hop biri daha.
Hadi bakalım, let's go. Güzel başlangıç. Bu arada arkadaşlar, e, bu, bu bizim kanalda Raid Shadows Legends oyunu sponsorluğu devam ediyor. Eğer oyunu indirmek, test etmek istiyorsanız bizim linkimizden indirir, des-, test edebilirsiniz. Ee, bizim ka-, sponsorluk için biraz önemli. Eğer oyuna bakmak istiyorsanız, indiresiniz varsa sizin de şu sağ altta gördüğünüz üzere bir hedef var. Onu doldurmaya çalışıyoruz. Bizim linkimizden indirin o oyunu, hedefi dolduralım hep beraber. Öyle yani. <laughs> Hedefi doldurmamız lazım chat. Yeni kanlar lazım oyuna. İlginiz ve alakanız için teşekkür ederiz şimdiden. Son altı günümüz kaldı. altı günde orayı iki yüz doksan üç yüz falan yapmamız lazım. Kanka bunu deneyeceğim mi cidden? Deneyeceğim. Oğlum ne ezdim be adamı. Cicimen. Adam bu arada büyük bir dertten kurtardım ya. Oğlum ne güzel attın lan sen o bombayı buraya. Adamın kayası ne kadar uzun birader, o ne? Cicimen nice try. Nefes almayı unuttum resmen ya adamla savaşırken. Raid olayına artı bir de benden, eyvallah kral. Süpersin. Bunu lootladım mı ben? Ha, buradaki el bombalarını almayı unutmuşuz. Şöyle yapalım ve oyuna bakalım.
Yanlış söyledin ya, oyuna yeni yok, yeni kanallar lazım de şey, yeni kanlar lazım abi. Oyuna e, yeni kan, yani yeni insanlar, yeni oyuncular lazım. Yeni modlar geldi, aynen aynen. Yeni modlarımız var hazır. Çok tatlı modlar. Abi artık yani fikir ye- hani elimde böyle bir iki bir şey daha var. Onları da yaptıracağım. Zaten artık uzun bir süre kanala yeni mod eklenmez. G Game Türkiye. Kamerada Akpak Akpak olmuşsun saatler. Eyvallah canım. Saatler olsun. Teşekkürler. Oğlum bu arada yumruk yemiş gibiyim lan. Allah. Kamerada şöyle baktım da kendime. Yüzüm gözüm kırmızı mırmızı. Şuralarda ne var lan? Yayından sonra dövüyorlar beni chat. <laughs> Oğlum adam ne güzel park etmiş lan oraya. Burada kesin camper vardır. Alpaka yedinci ayın kutlu olsun. Ha YouTube. Teşekkür ederim canım. İnşallah. YouTube'a selamlar. Canlı yayından YouTube'a selam gönderiyorlar arkadaşlar. YouTube'daki kardeşlerim. Siz de Discord'dan bildirimleri alabilirsiniz. Kanala dair, P U B G'ye dair gizli bilgiler de var orada. Oyuna, da, oyuna dair sızdırılmış bilgiler de P U B G League kanalımızda, Discord'da bulabilirsiniz. Kimse erişmeden siz erişebilirsiniz efendim. Bak kardeşim. Gaz geliyor ya bir yandan. Kanka bence bu çocuğu direkt gazla baş başa bırakmak lazım ya. Nasıl girecek ki araya? Alana nasıl girecek yani ben burada beklersem? Arabayla çıkması lazım. Peki soru, arabası var mı? Arabası yoksa sokmam seyfe. <clears throat> Yok abi, o çocuk bir şekilde alana girecek ya. Oğlum nasıl lan?
Bir buçuk dakika daha oyalayabilir miyim bilmiyorum. <clears throat> Gazın içinde tutarım da onu. Oyun oynatmak istemiyorum o çocuğa ya. Phase beş. Koşsun dursun kanka. Bir de safe uzağa verdi. Silahımı da bilmiyor. Ama bana mısın demiyor kanka. Safe herhalde vurmuyor adama. Hala gazın içinde. Oğlum bu alan beşte nasıl bu oyuncular gazın içerisinde durabiliyor ya? Hayret ediyorum. Bir tane H S yersem orada kaskım gidecek. <laughs> Kendini öldürdü. <laughs> Ay salak. Ya bir şey söylemiyorum chat ya. Abi işte senin oyunculuğun bu, bu kadar kankam. Hani adam hani var kili ver ya hani. O yani her türlü yendim seni. Kabul etmek yerine kili bana ver. Yapacak bir şey yok zaten orada. Allah kanka kaç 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 kaç. Hop. Bir de biz böyle araba kullanırız kardeş. Kimse bizim şoförlüğümüzü sorgula... Nasıl? Ne oluyor lan? Anana uğradığını. Sorgulasın kanka. Ama çok sorgulamayın. Ay. Adam gerçek sniper beyler. Kimse bizim şoförlüğümüzü sorgulamasın dedikten üç saniye sonra benim kaza yapmam peki. Allah. Bir man nice try. Ne koydum lan çocuğa? Aha. Ha sen görünmedin değil mi hiç? Ya bu arada arkadaki adam çok sıkıntı ya. Umarım neydi öldürebilirim. Havaya çarptı bu sefer.
Kanka o pozisyon çok iyiymiş ya. Burada boost basılmaz da aslında. Burak kardeşimizi rushlamamız lazım. Anladığım kadarıyla. Bu ne? Alan dışında aslında. Buradan koşmak zorunda. <clears throat> Biri daha var burada. Göremiyorum. Alt tarafa inmiş. Okey. Alt taraftaysa benden bende bir bende bir şey yok. Ha, Burak öldü. Bıraktı bu işleri. <clears throat> Bu espriden sonra <laughs> kanalda kimse kalmadı bu arada. Hemen şu aşağıda arkadaşımız var. Evet, izliyoruz. İlerliyor, ilerliyor. Yarışmacımız yürüyor, yürüyor. Yürüyor. Nişan alıyor. Hiç arkasına bile bakmıyor. Baktı. Oğlum var ya, vallahi billahi çocuk yerinden sıçradı ya. Tamam be. Hop. Whoopie. Whoopsie. Oğlum sen bana niye smoke atıyorsun kanka? Manyak mısın? Ağaç delmece yoktu ama biz öyle anlaşmamıştık.
Kenny West ha? Kardeşim biz East Side'lıyız. Sen West Side'lısın da biz East Side'lıyız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. on sekiz kill pompalıyla sadece. Yine ya böyle bir çok da tutturamadım. Ya oyunun şey oyunun on sekiz kill'i var ama ben böyle oyunun böyle dışındaydım sanki ya. Çok böyle oyunun heyecanına kapılamadım. Neyse, güzel bir oyundu yine de on sekiz kill pompalıyla herkesin nasip olmaz. Bu arada arkadaşlar e, Raid Legends Shadows Raid Shadow Legends oyunu <laughs> bize sponsor. E, siz de oyunu denemek ve istiyor, e, test etmek istiyorsanız hemen aşağıda linkini bırakıyorum. Oradan linkten indirebilirsiniz. Oradaki sayıyı arttırabilirsiniz. Yaklaşık üç yüz tane falan yeni indirmeye ihtiyacımız var. Eğer siz de müsaitseniz, işiniz gücünüz yoksa telefondan, laptoptan ya da farklı cihazlardan da indirebilirsiniz. Bir, birden fazla kez. İndirin, oradaki bir ejderhadan bir tek yiyin. Öyle bizi destekleyebiliyorsunuz. Böyle de bir destek biçimi var. Bir de ayrıyetten e, bizi skinler ve droplar için şuradan destekliyorsunuz. Onun da linki var hemen aşağıda. Eğer onu da yapmak isterseniz Facebook, Discord, Twitter giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra efendim buradan on K'deyiz. Bu bizim kodumuz. Bizi destekliyorsunuz. Bağlı hesaplar, Steam hesabı, Amazon hesabı ve Twitch hesabınızı bağlıyorsunuz. Sonra da hem Prime'ları hem de dropları düşürebiliyorsunuz. G G.